Arkadaşlar, bugün yine yapmak istemediğim, çok yapmak istemediğim bir şey yapacağım. Şöyle yine o geçen adı gizli şahıs söyledi bunu da ama adımı söyleyebilirsin demiş. Adı Nil arkadaşlar. Kendisi benim kuzenim. Aynı zamanda izleyicim, aynı zamanda abonem. Ve yeter, ben bezdim şu Blackpink <laughs> şarkılarından artık. Ve ama ilk önce lütfen dedim, mantra mı ne? Ben mantrayı bulamadım. Beni izleyen Blackpinkçiler varsa, abonem olmasalar da söyler misiniz mantra ne? Ben Jennie'nin diye anladım. Çıkmadı. Ceza gibi söylüyor oğlum. El bule el bule el bule el bule, ben onu yazamam. Pink Venom'u ufak ufak biliyorum. APT sanırım. Ondan daha fazla biliyorum. Yani. Ama APT zaten yeni çıktı. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Fuck that shit. Anın. Ben yaptım. Ben. Bakın. Anın. Ama havaya atmanız gerekiyor. Neyse. Pink Venom söyleyeceğim arkadaşlar. Pink Venom. Ama bir cümlesini falan söyleyebilirim büyük ihtimalle. Çünkü bilmiyorum. Aa! Aslında ben onun sözlerine bakabilirim bir saniye. Evet, tamam. Şimdi bir de tam yazamadım. Bazı yerlerinde şöyle nota işareti bıraktım. Olun size. Kick in the door, waving the coco, popcorn in a chingeko. I talk that talk, runways I walk, Nangambo pop, papan blood job. <laughs> Bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get him, get him, get him. Straight to, yeah, I'm like, whoa, whoa, whoa. Straight, straight to ya, don't like, ah, ah, ah.